Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün motor oyunu oynuyoruz görmüş olduğunuz üzere. Ben baktım, yani dünkü videoda hatırlarsanız, dünkü videoyu izleyenler bilir. Ee, şey on tane on like istemiştim ama on like gelmediği için bugün bu videoyu çekiyorum. Eğer on like gelseydi şu an Asfalt başka bir şeyin, yani daha doğrusu içini çekecektim. Uygulamanın tamamen içini çekecektim ama maalesef o kadar like gelmediği için motor oyunu oynuyoruz ama bence bu motor oyunu bayağı güzel. Ben yani oyunu, bu benim aslında eski oyunum olur yani. Eskiden oynuyordum hep. Eskiden hep oynadığım için her şeyi biliyorum. Yani para biriktiriyorsunuz oyunda. İşte alıyorsunuz bir sürü motor. Frenleri de iyi arkadaşlar. Geri gidiyor mu? Ha. Durduğunda böyle yaparsak gidiyormuş. Bunu da ilk defa bildim, öğrendim. Drift mod bu. Bakın. Drift atıyor bunda. Drift modu görmüş olduğunuz üzere. Vurduk. Eh, burada para var. Hemen oyundaki parayı arttırmamız lazım. Güzel. Çok iyi de drift atıyormuş. Bu ne? Bu da çok hızlı durma bakın. Bunda herhalde drift atılmıyor. Evet, hakikaten de atılmıyor. Ama drift modunda çok iyi drift atılıyor. Bakın hatta biraz hızlanalım arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya bu, bu sefer azaltıyorum, beş like gelirse, çünkü on like olmadı. Bu videoya beş like gelirse Screen Record'un içini göstereceğim. Eğer bu videoya ama beş like gelirse. beş like gelmezse bir sonraki videoda herhalde iki diyeceğim. iki de gelmezse artık bir diyeceğim. bir gelmezse artık yapacak bir şey yok yani. Yani biz bu beş like, eğer beş like gelmezse ikiye düşeceğim. iki de gelmezse bir yani. Öyle yapacağız arkadaşlar. Neyse. Şimdi çok iyi bir drift geliyor. Hazır olun. Hazır olun. Ha. Gelmedi. Geldi aslında. Neyse.
Yeni motor lazım ya. Biraz şöyle girelim şu kamerada. Hop. Drift modunu kapatalım. Çok iyi gitmiyor ama. Çok iyi. Şuradaki gösterge var ya, şu motorun kendi göstergesi. Yukarıdakinden bahsetmiyorum, aşağıdaki. Bakın göstereyim. Şuradakinde var ya. O tamamen yukarıda ne yazıyorsa onu gösteriyor. Yani kafasına göre göstermiyor. Yukarıda mesela şu an otuzla kırkla gidiyoruz. Gerçekten gösteriyor. Yani o kafasına göre göstermiyor başka oyunlardaki gibi. O da güzel bir özellik. Videonun ortasında ya da sonunda oyunun şeyini vereceğim, ismini vereceğim, resmini falan yani göstereceğim oyunu. Onun sayesinde indirebilirsiniz. Yani göstereceğim videonun sonunda. Neyse arkadaşlar. Biz bu da şeyden çıkalım, kumluk alanı. Yoksa bu hızlanmayacak. Bas hayır. Evet arkadaşlar, ben biraz susuyorum. Şu an ben biraz susacağım çünkü oyunla anlatabileceğim çok şey yok. Yani şey var mesela, böyle paraları topluyorsunuz işte. Yeni şey yapıyorsunuz. Yeni motorlar, güzel motorlar alıyorsunuz. Öyle yani. Güzel video. Az önce video yüz yirmi yüz otuz. Aha, o ne? Bakayım bir onu. O neymiş? İşte böyle görevler var. Bu görevleri yaptıkça bu neymiş? elli metre zıplarsam o kadar para veriyor. Tamam, iyice geriden zıplayayım. Git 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 git. Bas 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 bas. Şöyle geri geri gidelim arkadaşlar. Zıplayacağız. Gidelim şöyle. İyicene geri gideceğiz. Şöyle. Bu arada videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Neyse şimdi bu kadar iyi mi acaba? Sonuna kadar gidelim biz. Ne olur ne olmaz. Gittik. Oh. Bas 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 bas. Hiç hız düşme. Hiç hız düşme. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, bakalım zıplayabilecek miyiz? Hayya. Bak vay be. elli metreden fazla zıpladık. Kaç aldık? bin beş yüzümüzü aldık. Güzel. Oyundaki ilk paramızdan biri. Birden reklam gösterecek sandım ya. Arkadaş, o ne? yüz yirmi K P ne ya? He, hız anlamında. yüz yirmi hız yaparsak galiba yüz yirmiye kadar hız yaparsak bize şey veriyor. Gene para veriyor anladığım kadarıyla. Bence öyle.
Hı, şu ışıklar. Bu kadar iyi bence. Ya yüz yirmi yapacağım. yüz yirmi de yapabilecek miyiz? yüz yirmi hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Yaptık be. Yapamadık mı? Merhaba kardeşim. yüz yirmi yaptık mı? Yapamadık mı? Neyse.
Arkadaşlar bana Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynayan varsa benim kanalıma gelebilir.
Evet.
altı yıldız zamanı ne çıktı biliyor musunuz?
Ne çıktı?
altı yıldız Doktor Doom.
Evet çıktı.
Vallahi.
Gerçekten kardeşim çok şanslıdır.
Evet, <laughs> altı yıldız buz adam. <laughs>
Eh. Neyse. Ben şimdi video çekiyorum. Sen de bir izleyebilirsin istersen. Çok iyi bir motor oyunu çekiyorum. Şimdi hadi yüz yirmiyi geçtik be. Haydi bin altını alacağız. Aldık mı? yüz kırk beş yaparak aldık. Fren. Dur dur.
Bu arada G T A beşi kim o işte benden kim daha çok meraklı? Ben G T A beşi çok meraklıyım da.
Daha şu an videonun yedinci dakikasındayız. Eminim bak. Bu videoyu, bu videoyu sonuna kadar izleyen varsa helal olsun. Gerçekten. Şu an bu videoyu bu dakikasına kadar izleyen varsa helal olsun. Neden? Çünkü videolarımı en fazla bir dakika izliyorsunuz. O yüzden.
Hı. Peki sen son, sonuna kadar izleyen ödül vereceğim mi?
Ne?
Sonuna kadar izleyen ödül vereceğim mi?
Niye?
Ne bileyim, ver.
Hı. Belki ileride ya. Belki böyle yani böyle nasıl desem veya iki yüz üç yüz bin aboneye gelince belki veririz bir şeyler.
iki yüz üç yüz bir abone ol, abone olunca benim hamburger ye.
Nasıl yani?
Öyle bir video yap, benim hamburger ye.
Yok bence şey yapalım. Ee, olma. Neyse bakarız ya. Ne yapsak ki? İyi ama şimdi bir şey soracağım. Hamburger yemek zaten insanlar istese kendi özel hayatında da hamburger yiyemez mi?
Ama şöyle yiyeceğiz.
Hı.
Matt Stone gibi.
Ha, bir sürü ve hızlı anlamında.
Evet.
Ha, tamam. O zaman iki yüz bin aboneye özel Matt Stone gibi hamburger yiyeceğiz. iki yüz bin aboneye özel ama bak.
Ben sosis
Bakalım en son bakalım en sona kadar kim tıkanacak. Yani en çok
daha hızlı yemeyelim de işte Matt Stone gibi fazla yiyelim.
yani hızlı yemeyeceğiz ama fazla yiyecekmişiz.
Hı hı. Bakalım kim tıkanacak.
Ee, en çok yiyen en çok yiyen kazanacak o yarışmada.
Hayır, bitiren kazanacak.
Bitiren mi?
Bitiren.
Niye? İkimiz de bitiremezsek.
O zaman ikiniz, ikimiz de kazanamayacağız.
İkim. E, peki birimiz daha fazla yerse o ne olacak?
Hı.
Hı?
O ikinci olacak.
Nasıl yani?
Birinci olmayacak, ikinci olacak her türlü.
Öyle bir şey olur mu? Saçmalık. Saçmalama Allah.
Tamam tamam. İyi, çok en fazla yiyen kazanacak. Hı.
Neyse ben basayım biraz şu motorla. Bas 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 bas.
Ama bunda süre olmadığı için istediğimiz istediğimiz zaman bitirebiliriz yani.
Bastı. Yani
İşte ya ama bak sadece biz şey yapmaya çalışacağız işte. Yarı yol yani yarı yolda ben işi tıkanırsa ötekimiz kazanacak.
bir ha.
E, eğer eğer ikimiz de bitirirsek fakat diyelim ben daha geç bitirdim, sen daha erken bitirdin. Yine de ikimiz de, ikimiz de birinci olacağız.
Öyle şey olur mu? Önce bitiren kazanır.
Oldu. Önce bitiren diye bir şey yok burada.
Ne yapayım kardeşim?
Normal çok fazla yiyen.
Öyle şey olur mu? Oğlum hem benim videom, sen ne karışıyorsun?
İyi de o benim videom olacak, ben yapacağım.
O, bana ne kardeşim, ben, ben dedim ki iki yüz bin abone özel kendi kanalımdan bahsettim.
Ama ben kendi kanalımdan bahsettim.
Ben kendi, kendi kanalımda iki yüz bin abone özel yaparsan gelirim.
Kendi kanalımda iki yüz bin abone olursa seninle pizza yiyelim.
Tamam. Kendi, benim kanalımda da hamburger yaparız. Ee, iyi tamam öyle yaparız. Tamam. iki yüz bin abone özel benimkinde hamburger yiyeceğiz Metstone gibi. Ama e, kardeşimin kanalında Metstone gibi iki yüz bin abone de pizza.
Bu arada Metsutoni'yi bilmeyenler varsa hemen söyleyeyim.
Evet.
Metsutoni böyle çok fazla yem, yemek yiyen, böyle çok fazla e, evet işte böyle çok fazla yer ve hızlı yemeye çalışıyor.
Yemek yarışmacısı işte. Yani
Onu işte o öyle videolar yapar.
e, evet. Yani video dışında bir de hızlı yiyip bitirirse, rekoru kırarsa ayrıcalıkla para da kazanıyor kendileri. Yani yoksa yani yani mesela bir videoda bir sürü hamburger yedi, kendi parasıyla niye alsın? Yani bir tane rekor için niye kendi parasıyla alsın ki yani? Onlar para verecek, kıramasın olacak, para boşa gidecek. Ama videodan bir ama şimdi o bir tane aldı diyelim. Bir tane mesela koca dürüm aldı. Video, her videosu zaten en az on milyon izleniyor. on milyon izlendiği için parasını her türlü çıkartır ama yani şimdi. Yani neyse. Video on bir dakika olmuş. Videomu izlediğiniz on bir dakika dedim.
Ne, ne bir dakikası? Ha.
Bir on iki dakikaya doğru gidiyor. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Benim kanalıma abone olun. Like atın.
Evet, kardeş, kardeşimin kanalına da gidip abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan like atmayı, abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yapan herkese teşekkür ederim.
Ne kadar da
Bunları yapan herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.